Merhaba, hoş geldiniz. Murat Sağman'la birlikte yaptığımız Haftanın Notları programında her pazartesi gibi olduğu gibi karşınızdayız. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semih, iyi yayınlar.
Sağ olun, nasılsınız?
İyi haftalar. İyiyim, yani iyi olmaya çalışıyoruz. Sen de iyisindir umarım.
İyiyiz, iyiyiz. İşte çalışıyoruz, aynen devam. Bir farklılık yok. Şimdi Murat Bey, artık bu hafta Türkiye ekonomisi açısından, özellikle Merkez Bankası açısından bir değişimin olduğu hafta olarak muhtemelen tarihe geçecek. Bu haftada o yüzden haftanın notlarında en geniş olarak değerlendirdiğimiz konu Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı politika faizi kararı. Para Politikası Kurulu toplanıyor ve bir karar verecek. Herkes bunu merakla bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da faiz artışına izin vereceğine sinyalini verdi diyelim. Şimdi bunu soracağız, bunu konuşacağız size bugün ve tabii ki piyasaya olası etkini konuşacağız. Şimdi önce bir politika faizi grafiği var. Arkadaşımız ona versin Can. Büyük dönüşümün nasıl olacağını o tablo üzerinden biraz daha net görelim. Ondan sonra sizin bilginize ve değerlendirmenize başlıyorlar. Evet, şimdi gördük. Uzunca zamanda gördüğünüz gibi 14'lerden başlayan ve inen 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 8,5'a inen bir grafik var. Politika faizi grafiği bu. Bunun muhtemelen Perşembe günü çok sert bir şekilde yukarı çıktığını göreceğiz grafiğin çizgi olarak. Neye çıkacak, nasıl çıkacak, onun hepsini soracağız. İstiyorsanız sizin beklentinize başlayalım. Sizce bu grafik Perşembe günü nasıl değişecek? Böyle soru başlayalım.
Şimdi tabii artık filmi geri sarmayalım. Artık bütün memleket biliyor yani neler olduğunu. Merkez Bankası Sayın Ağbal gittikten sonra Sayın Kavcıoğlu siyasi bir tercihle, siyasi otoritenin isteğiyle faizler indirildi. Artık bunları konuşmanın anlamı yok. 19'dan işte 18,5'a indirildi. Bütün dünya bu arada, ben şöyle bir bilgi vereyim. Bizim faiz 19 iken gelişmekte olan ülkelerin ortalama faizi Semih 4-4,5'lardaydı. Onların faizi şu anda 9,5'lara geldi ortalaması. Yani bütün dünya neredeyse faiz arttırırken biz 19'dan işte faizi 8,5'a indirdik. Şimdi Perşembe ne olacak? Bir kere ne olması gerektiğini söyleyelim önce. Ondan sonra ne olacağından bahsedelim. Şimdi ne olması gerektiğini söylersek burada aslında denklem çok basit, çok zor değil. Enflasyon 40'larda 85'leri görmüş. Enflasyon beklentilere baktığında piyasa katılımcıları anketi ve diğer beklentilere baktığın zaman enflasyon işte 40'lara doğru, yani yuvarlıyorum, bir yıl sonu beklentisi var. Bunu 50 diyenler de var ama yani böyle 35 ile 40 arası bandında, yani 35'in altında yok. O zaman nedir? Merkez Bankası faizi ne olmalı dersen İşte çok kısa bir örnek vermek gerekirse işte FED'den bahsedersek biliyorsun FED faiz arttırdı. İşte iki daha bir ya da iki daha arttırabilir. Şimdi bir FED'e baktığın zaman enflasyon işte 4 açıklandı. İşte faiz 5-5.25, yani bir reel faiz veriyor. Bütün ülkeler aslında baktığın zaman ya çok az negatif ya sıfır ya da biraz üstüne reel faiz veriyor. Şimdi niye bunları anlatıyorum? Bizim faizimizin olması gereken noktalar aslında reel olarak 35-40'lar olması lazım. Bunu zaten Goldman Sachs son raporunda söyledi. Yani faizin 40'a çıkması lazım. Olması gereken buralar. Şimdi ne yapar dersen, yani şöyle ben bir yayın için izleyicilerimiz uğraşmasın. Yani bütün anketleri tek tek baktım. Beklentileri söyleyeyim. Yani genellikle yabancı raporlar tek tek söylemeyeyim. Böyle 20-25 arası bekliyor. Faizin olması yani 8,5'tan 20-25'e geleceğini bekliyor. Forex anketinde %20 bir medyan beklenti var. Bloomberg anketinde bu rakam 25'e çıkıyor. Anadolu Ajansı'nın anketi var 19-25. Piyasa katılımcıları anketi var Semih, o da 17,5. Şimdi hani ortalamaya baktığın zaman yani sanki böyle minimum bir 20 yapacak gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Yani 20'den aşağı zaten piyasa bunu beğenmez. Onu söyleyeyim. Yani 20'nin altında bir faiz olmaması lazım. Bir şey daha söyleyeyim. Aslında merkez bankalar biliyorsun birkaç atama oldu bundan önce, işte 3 tane görevden alınma oldu. Şimdi merkez bankacılıkta şu var Semih, yeni atanan kişi genellikle hep de öyle oldu. Bir metin yayınlar. Yani bir iletişim kurar piyasayla. Şimdi biz bunu gerçekleştiğini görmedik değil mi Semih? 10 gündür Merkez Bankası'ndan bir bilgi ya da bir şey yok. Şimdi aslında merkez bankacılığın bir kısmı da biliyorsun iletişim demek. Şimdi çok önemli iletişim demek. Şimdi Merkez Bankacılık en son gelen başkan Sayın Murat Uysal. Biliyorsun Merkez Bankası'nın içindeyken atama yapılmıştı ve atamasından sonra hemen bir bildiri, bir metin yayınlamıştı. Daha sonra Naci Bey aynı şekilde geldikten sonra fiyat istikrarı üzerinde bir bilgi yayınladı ve en son Sayın Kavcıoğlu böyle bir bildiride bulundu. Çünkü biliyorsun Sayın Ağbal gittikten sonra, Sayın Kavcıoğlu geldikten sonra çok ciddi bir panik yaşandı piyasalarda. Çok ciddi bir belirsizlik yaşandı. Sayın Kavcıoğlu'nun onunla ilgili bir bildiri yayınlamıştı. Bir sürede faizleri sabit tutmuştu. Daha sonra indirmişti.
Demişti.
Şimdi benim beklentimi sorarsan Semih, ben yani 25 olacağını düşünüyorum. Yani şimdi bu izin dedin ya, ya bir izin var. Aslında izin olmaması lazım. Aslında Merkez Bankası biliyorsun bağımsız. Öyle bir faiz arttırım izin öyle bir bizim ülkemizde var, belki de birkaç ülkede.
İzin falan olmaması lazım. Merkez Bankası'nın ana hedefi fiyat istikrarla Türk lirasının da değerini korumak. Sen bir şey soracaksın lütfen.
Evet, evet Murat Bey. Şey soracağım şimdi bilmeyen seyircilerimiz için. Merkez Bankası bu kararı nasıl alıyor? Yani başkanı, şu anki başkanı Gaye Hanım tek başına mı veriyor yoksa bu mekanizması nasıl işlediğini de biraz anlatır mısın seyircilerimize?
Yok. Şöyle anlatayım. Şimdi Merkez Bankası'nın 7 para politikası üyesi var ki yeni baktık bu 5, şu anda 5 kişi var. Yani iki koltuk eksik gözüküyor. Başkan var, işte başkan yardımcıları var. Banka meclisinden atanan var. Bir de bir akademisyen var. Şimdi şöyle oluyor. Merkez Bankası bir gün önce toplanmaya başlıyor. Yani çarşamba sabah toplanıyor ve orada sunumlar gerçekleşiyor. Perşembe bu devam ediyor. Perşembe sabah devam ediyor ve sonra da karar saat 2'de açıklanıyor. Herkesin bir oy hakkı var ve eşitlik durumda başkanın oyu daha fazla belirleyici oluyor.
Belirleyici oluyor.
Tabii burada çok büyük bir soru işareti. Şimdi baktığın zaman evet işte iletişimden bahsettik ama Sayın Gaye Erkan'ın, ki ben tanıyorum geçmişten, ortodoks bir politika izleyeceğini herkes aşağı yukarı görüyor. Onu yani hem aldığı eğitim hem çalıştığı hem çok başarılı bir kariyer sonrasında daha geleneksel, daha ortodoks bir politika izleyeceği gözüküyor ama dediğim gibi bu iletişim şu anda yapılmadı. İkincisi de bu kadar faiz indiren PPK üyeleri şimdi nasıl faiz arttıracak? Yani bu metninin değiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bunun bir sebebi muhtemelen şu denilecek, işte enflasyon istediğimiz kadar düşmedi. Enflasyondaki riskler şu anda belirlendi gibi bir değişiklikler yapılacak. Ama faiz arttırma olacak. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı zaten sinyalini verdi. Yani 20-25 arası olacaktır diye düşünüyorum. 26 negatif olur. 25 üstü sürpriz olur. Ben 25 olabileceğini düşünüyorum.
Peki burada birkaç tane kısa bahsettiğiniz içerikten bir iki tane soru sormak istiyorum. Birincisi hani 35 işte reel faiz verilmesi lazım dediğiniz, işte 35-40 bandında enflasyon bekleniyor. Ona göre bir faiz oranı belirlenmesi gerekiyor dediniz. Ama şu an bugün konuştuğumuz oranlar bunun aşağısında. Bunu kademe olarak oraya çekeceğimi düşünüyorsunuz? Onu sorayım öncelikle.
Çok güzel soru. Şimdi <laughs> bu önemli bir soru çünkü şimdi Sayın Şimşek de bilmiyorum doğrulattınız mı, böyle bir cümlesi var. Keşke seçim olmasaydı diye.
Yerel seçim.
Bilmiyorum bu siz mesele ekonomi ekibi olarak doğrulatabiliriz bilmiyorum ama söylemiş olabilir.
Evet. Evet. Yok, yok. Kulislerde evet olabilir.
Yani söylenmiş olabilir. Yani keşke seçim olmasaydı çünkü şimdi bizim bu enflasyondan kurtulmamızın sonucu Semih ciddi bir resesyon demek. İşsizliğin artması demek. Oy kaybı demek. Şimdi biliyorsun yerel seçim var. Yani onun için çok zor bir dönemeçteyiz. Aslında yapılması gerekenler var.
Ama o yapılması gerekenler yapılırsa ekonomide ciddi sorunlar çıkacak. Ekonomi yavaşlayacak, işsizlik artacak. Tam seçim öncesi bunu siyasetçiler istemez. Ama öte yandan bunları yapmazsak da bu enflasyon artmaya devam edecek. Ayrıca kuru nasıl tutacağız? Kur, Türk lirası değer kaybettikçe enflasyon artmaya devam edecek. Yani çok çok zor bir denge. Yani tam hibrit bir politika olacak. Bu biliyorsun Covid sonrası hibrit kelimesi çok moda oldu.
Evet.
İşte hem evden çalışma hem ofise gitmek gibi hibrit çalışma deniliyor. Bu da hani şu anda hibrit modele geçeceğiz gibi gözüküyor.
O biraz da tabii öngörüsüzlüğü, yani öngörülebilirliği azaltacaktı. Sonuçta o hibritte de belirsizlikler olacak. Peki bir soru daha sorayım yine bu konuda. Şimdi daha geniş çaplı bir kadro değişimi bekleniyordu Mehmet Şimşek geldikten sonra. Daha tabii önümüzde, yani önümüzdeki günlerde olabilir ama genelde bu tip kadro değişimi ilk bakanlık düzeyinde değişim olunca daha hızlı bir şekilde yapılır. Şu an yapılmadı. Yani üst düzeyde çok az isim değişti. Dediğim biraz önce söylediğiniz PPK kurulu üyeye de değişmedi. Bu piyasa için ne anlam ifade ediyor? Yani bir güvenilirlik sorunu mu yoksa sürdürülebilirlik sorunu mu, tutarlılık sorunu mu? Nasıl görecek piyasa bunu? Bugün faiz artışının neredeyse kesin olduğunu söylememize rağmen. Bu bir negatif bir şey mi piyasa için? Ekiplerin çok değişmemesi, köklü bir değişim olması.
Ya şimdi normalde değişim olması lazım. Madem bir politika değişikliğine gidiliyorsa, sonuçta bakan değişiyorsa, işte Merkez Bankası Başkanı değişiyorsa tabii ki herkes ekibiyle çalışmak ister. Yani değil mi? Öyle değil mi? Bu futbola <laughs> girmek istemiyorum ama çok kızıyor. Neyse bir cümle, yani teknik direktör geldiğinde ekibiyle çalışıyor. Öyle değil mi? Yani eski ekiple devam etmiyor.
Evet.
<clears throat> İstediği futbolcuları alıyor değil mi? Yani hemen bir cümle. O konuda çok girmeyelim. Aynı şekilde bakan geldiğinde ekibiyle çalışmak ister ki demecinde zaten Sayın Şimşek dedi ki başka çaremiz yok diyor. Yani ortodoks politikaya döneceğiz dedi. Demek ki bu politikaya yatkın ekibin gelmesi lazım. Şimdi iki tane şey var bunda. Son cevabı şu. Bir, ya teklifler ediliyor, kabul edilmiyor. Çünkü sonuçta yarın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı bu politikadan vazgeçebilir. O zaman göreve geldiniz, o görevde kalabilecek misiniz? Ondan olabilir. İkincisi, teklif edilen isimler belki de Sayın Cumhurbaşkanı ve ekibi tarafından istenmiyor olabilir. Şey budur. Ya teklif ettiğiniz kişi gelmiyor ya da teklif ettiğiniz kişi kabul edilmiyor. Başka şey yok değil mi? Üçüncü, hani aklına bir şey gelmiyor değil mi?
Yok. Yok.
Yani iki tanesinden biri. İkisi de demek ki bir sorun var. Çünkü dediğim gibi bazı atamaların bence bilmiyorum yapılması lazımdı.
Nasıl yani?
Yani şimdi 10 gün oldu. Şimdi bazıları, onu da söyleyeyim. Şimdi bu yayını pazartesi 19 Haziran'da çekiyoruz. 22'sinde para piyasası kurulu var.
Şimdi şöyle beklenti, acaba bugün değişebilir mi? Yani pazartesi değişebilir ya da salı. Yani birkaç üye ataması yapılabilir ama şimdi şöyle düşün. Şu anda Merkez Bankası Perşembe günkü toplantıya hazırlanıyor mevcut kadrosuyla. Çarşamba toplanmaya başlıyor. O çarşambaki toplantısında pazartesi salı bir hazırlığı olacak. Yani şimdi hemen, yani şu geçen hafta yapılmadıysa bu hafta nasıl bir sonuç verir? Yani siz bugün atamaya yaptınız yeni üyelere, hemen kendini para piyasası kurulu toplantısında bulunacak daha çalışmadan etmeden. Onun için muhtemelen Semih diyelim gelecek haftaya kalmış olabilir. Ya da daha sonraki haftalara kalmış olabilir. Çünkü mutlaka mutlaka atamalar yapılacak. Hem Hazine Maliye Bakanlığı tarafından hem de Merkez Bankası tarafından mutlaka değişiklikler olacak.
Evet, önümüzdeki süreçte takip ediyor olacağız.
Bu arada bir cümle Semih, bunu çok doğru buldum.
Tabii ki.
Sayın Gaye Erkan'ın Merkez Bankası Başkanı bugün biliyorsun bankacılarla toplantısı vardı.
Evet.
Ben bir cuma bir toplantıya katıldım. Hani bunun çok yanlış olduğunu orada defalarca ifade ettim. Hatta biri mesaj etmiş, duydular mı diye. Hayır, şöyle, yani Merkez Bankası toplantısı haftası birkaç gün önce bankacılarla toplanmanın çok doğru olmadığını düşünüyordum. Çünkü çok önemli bir karar var Perşembe günü. Bunun daha sonra olması daha mantıklı. Çünkü o karar etkilenebilir, orada sızmalar olabilir. Zaten Sayın Şimşek bankacılarla toplandı. Tabii ki Merkez Bankası ara ara bankacılarla toplanacak ama çok kritik bir, sen de çok güzel söyledin. Yani çok büyük bir kararın arifesindeyiz. Onun için çok doğru karar alınmış bence. Cuma günü ertelenmiş toplantı.
Gerçekten de tam öncesinde olmazdı, iyi olmuş diyelim. Ve şimdi Murat Bey, bu PPK'nın faiz kararının piyasa etkilerini konuşalım hızlı hızlı sizinle. İstiyorsanız borsaya başlayalım. Bir grafiğimiz de var borsanın son dönemdeki hareketini gösteren. Hem bu hafta zaten şu anda gözüküyor. Hızlı bir yükseliş yaşamıştı seçimden sonra. Ondan sonra biraz daha hani daha inişli çıkışlı bir grafik, daha sakin bir seyir izliyor. Tabii ki hem Perşembeye kadar ne olur, bir de Perşembe gününden sonra ne olur gibi zor bir soru sorayım size. Borsaya başlayalım.
Şimdi şöyle, şimdi tabii borsada biliyorsun beklentiyi satın alıyor. İşte bir rekor bir seviye gördük. 5730'ları gördük. Daha önce 5700'leri test etmişti. Bir daha oraya gördük. Şimdi 5450'lerde şu anda şey yaparken bakıyorum. 5500 orası kritik. Onun üstüne kapanması gerekiyor. Hani 5200, 5300'lerde de önemli bir destek var artık. Yani bence PPK'ya kadar borsa biraz çok fazla bir hareket edeceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Yani biraz daha dinlenmeye geçecektir. 100-200 puan arasında gidip gelmeler olabilir. 20'nin altında dediğim gibi fiyatlama iyi olmaz. 25 beklentinin biraz üzerinde olacağı için piyasa bunu olumlu algılar. Kur da bence beklemede şu anda. Kur da Evet, yani
Onu da geçelim o zaman. Hemen onun grafiğini de vereyim arkadaşlar.
tabii. Yani borsa için dediğim gibi Semih bir bekleyecek.
Döviz konuşmuş.
Çünkü dediğim gibi kararın tam ne olacağını bilmiyoruz. Bir iletişimde olmayacağı için beklemeye geçecek borsa bence.
Peki döviz ne olacak sizce?
Döviz şöyle, yani döviz trend yukarıya zaten onu biliyoruz. Yani şeye kadar, yani karara kadar biraz daha yukarıya gidebilir ama o da dövizle kararı bekleyecek. Burada tabii faiz artışı ne kadar yüksek olursa o zaman dövizdeki yükseliş trendi biraz daha azalır. Ama yani düşük bir faiz arttırma olursa bir kere söyleyeyim, yani 20'nin altında piyasa bunu olumsuz algılar. Yani kur üzerinde baskı gittikçe devam eder. Borsada satış görülebilir. Bu arada tabii çok enteresan. Şimdi bunu anlatırken normalde faiz arttırımları Semih borsa için kötüdür. Yani
Evet, kötü. Aynen. Tam da onu soracaktım.
ne kadar az arttırılırsa o kadar borsa için iyidir ama şimdi burada faizin arttırılması demek aslında tabii faiz arttırılması iyi bir şey değil yani ekonomi için, ama faiz arttırılması demek eşittir.
Evet.
Hani Türkiye artık ortodoks geleneksel politikalara dönüyor. Daha rasyonel, akılcı politikalara dönüyoruz demektir. Bu da ekliyorum yabancıların Türkiye'ye gelme ihtimalini arttırıyor. Yani bugün işte takas oranı baktığın zaman yabancıların %28.50. Yani bu biliyorsun 70'lerden geliyor.
Evet.
Yani burada %3-5 takas oranı, yabancı takas oranında artış olsa borsayı daha da yukarıya götürecektir.
Neyse.
Onun için faiz artış oranı burada önemli olacaktır.
Peki şimdi altında soracağım size. Hatta sorayım. Özellikle tabii gram altını soruyorum. O da dövizle bağlantı esasında paralel bir hareket yapacak. Şunu sorayım. Şimdi sonuçta faizi çok düşük tutunca insanlar tasarruflarını korumak için veya değer kazanmak için farklı yere yöneldi. İşte döviz oldu, işte KKM oldu, borsa oldu, altın oldu, ev oldu, konut oldu. Faizler yukarı çıkıyor. Zaten piyasada faizler yukarıydı ama bu yani politika faizinin yukarı çıkması demek faizin uzunca bir süre yukarıda kalacağının bir esasında işareti. Bu alternatif yatırım aracı olarak saydığımız diğer alanların hepsini orta vadede olumsuz etkiler mi? Yani sonuçta artık insanlar dönüp parasını şu anda tabii mevduat faizi çok yükseldi zaten de son bir iki haftada. Ama bundan sonra insanlar tamam ya artık ben enflasyon üstüne bir vadeli param dursun, vadeli dursun, enflasyon biraz üzerinde para kazanıyorum derlerse diğer yatırım araçlarında aşağı yönlü hareket görüyor muyuz?
Bunu çok soruyorlar. Evet, yani tabii faizin gittikçe yükselmesi şu demektir. Yani alternatif getirinin, yani faizin yükselmesi aslında diğer araçlardaki şeyi azaltıyor. Yani şöyle düşün. Bugün faiz 10 iken yani borsada beklentin %20-30'sa borsaya girersin. Ama faiz %40'sa senin borsadaki beklentin en az %60 olmalı, değil mi? Çünkü bir yerde paranı risk ediyorsun, bir yerde de garanti bir faiz alıyorsun.
Tabii risk var.
Onun için faiz yükseldikçe sermaye piyasası ile ilgi azalacaktır. O Ama şöyle düşün, yani bugün enflasyon, TÜİK'in enflasyonu %40 ama yani gerçek enflasyonu bunun işte ENAG enflasyonu %100'e, işte İTO enflasyonu %60'ın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Yani hala faiz seni enflasyondan korumuyor şu anda. Hala negatif reel bir faiz var. Perşembe günü Merkez Bankası arttırsa da negatif bir reel faiz var.
Faiz.
Onun için yine de ben alternatif hisse bazında, yani endeks için belki de konuşmak doğru değil ama hala hisse bazında enflasyonu yenebilecek hisseler olduğunu düşünüyorum. Kapasite, yani potansiyel hisseler olduğunu düşünüyorum. Gram altındaki beklentim yani tekrar 2000 doların üzerine çıkması onsun. Gram altında yani 1600'lere, 1500'ü kırıp 1600'lere gidebilmesi. Onun için altın pozisyonları yani portföylerde hala olmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Murat Bey. Zor bir hafta bizi bekliyor. Yoğun ve gerilim yüksek bir hafta. Bakalım bir de en son olarak başka hangi gösterge veri açıklanacak PPK dışında. Şimdi haftanın veriye geliyor. Hızlıca bu tablo üzerinden de bir yorum alırsak sizden. Çok teşekkür edeceğiz sonrasında.
Ya tüketici güveni 94.5, tabii önceki 91.1 ama kurun artması tabii tüketici güvenini aşağıda getirebilir. Bu hafta tabii bir de İngiltere Merkez Bankası toplantısı var. O da arttıracak muhtemelen. Faizini arttırmaya devam edecek. Diğer veriler dediğim gibi önemli olsa da tabii ki en önemli kritik veri Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Bütün piyasa onu bekleyecektir. Perşembe karardan sonra da tabii piyasalarda büyük bir hareketlilik, büyük bir oynaklık da görme ihtimalimiz var. Onu da söyleyeyim.
Evet, haftaya tabii bayram. O yüzden haftaya piyasalar çok kısa. Onu da söyleyelim. Yani o yüzden tepkinin süresi az yani. Kısa bir sürede daha çok tepki alacak.
Tabii yani haftaya dediğim gibi evet, yani çok şey olmaz. Büyük bir hareket zaten olmaz.
Bu arada
1,5 gün zaten haftaya.
evet.
Ama tabii tepki Perşembe ve Cuma, bunu çok ciddi bir şekilde hissederiz, evet.
Cuma gözü. Bu arada tüketici güveni açıklanmış. Onu da söyleyeyim. Söylediğiniz gibi dövizin de yükselmesiyle 91.1'den 85.1'e düşmüş. Direkt dövizle orantılı.
Tabii. Yani zaten önemli bir korelasyon var. Yani tüketici güvenle dövizin şeyle ilgili çok öyle korelasyon var.
Ve
Korelasyon da üstüne.
tüketici güveniyle seçim üzerinde de bir korelasyon var seçim sonuçları.
Doğru. Doğru.
O yüzden dövizin tutulması, seçimin sonuçları, bunun hepsi zaten birbirine bağlantı. Çok konuşmuştuk. O konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AKP başarılı oldu. Dövizi tuttu ve ekonominin daha güvenilir bir güven hissetti ekonomide.
Doğru.
O da seçim sonuçlarına yansıdı zaten. Bunu da çok konuşmuştuk.
Bunun için döviz tutuldu. Tabii.
Evet.
Çok doğru.
Şimdi yeni bir dönemdeyiz. Göreceğiz Perşembe ve sonrasında size değerlendiriyor olacağız. Sizin bu son programımız bayram öncesinde. Bayram muhtemelen haftaya yapmayız.
Evet.
Herkese iyi bayramlar diyelim sizin programımızda.
İyi bayramlar şimdiden. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın Murat Bey. Çok sağ olun.
İyi haftalar. Görüşmek üzere.